Bu örgütün teşkilatımız içine sızdırdığı uzantıları kullanarak istihbarat faaliyetleri zafiyete uğratılmaya çalışılmış.
Şanlıurfa Emniyet Müdürü Eyüp Pınarbaşı'ndan cenaze töreninde şok iddia. Pınarbaşı, Şanlıurfa'da PKK tarafından şehit edilen iki emniyet mensubunun cenaze töreninde konuştu, paraleli suçladı.
Maalesef son yıllarda kandan beslenen ancak barış ve kardeşlik sözünü dillerinden düşürmeyen bu odaklar, devletimizin tüm kurumlarına ve teşkilatımızın kılcallarına giren örgütle de kol kola girerek ihanet sarmalını genişletmişlerdir.
Şanlıurfa Suruç'ta 32 kişi canlı bombanın kurbanı oldu. İki gün sonra PKK yine Şanlıurfa'da, Ceylanpınar'da iki emniyet mensubunu şehit etti. Şanlıurfa Emniyet Müdürü Eyüp Pınarbaşı ise şehitlerin cenaze töreninde sorumlu paralel yapı dedi.
İstihbarat faaliyetleri zafiyete uğratılmaya çalışılmış. Son dönemde kol kola giren bu odaklar ve örgütlerle mücadeleyi şehitler versek de sonuna kadar sürdüreceğiz.
Şanlıurfa Emniyet Müdürü Eyüp Pınarbaşı iddiasını daha da ileriye götürdü. Araç plaka tanıma sisteminin de yine paralel yapı olarak adlandırıldığı kişiler tarafından kapatıldığını öne sürdü. Oysa Şanlıurfa'da PTS yani plaka tanıma sisteminin hiç kurulmadığı ortaya çıktı.
İlimizin plaka tanıma sistemi abilerinden aldıkları talimatla kapatılarak asayiş ve terör olayları tırmandırılmaya çalışılmıştır. Bunu neyi amaçladıklarını gayet iyi biliyoruz bunu yaparak.
Şanlıurfa Emniyet Müdürü'nün plaka tanıma sisteminin kapatıldığı yönündeki iddiaları ise bir başka bilgiyi ortaya çıkardı. Emniyet Genel Müdürlüğü'ne göre Türkiye'de halen 56 ilde plaka tanıma sistemi kullanılıyor. Ancak o iller arasında Şanlıurfa yok. Halen Şanlıurfa'da emniyet mensuplarının kontrol ettiği MOBESE güvenlik sistemi kullanılıyor. Şehrin giriş ve çıkış noktalarına kurulan ve önceden verilen plaka bilgilerinin tarandığı plaka tanıma özelliği PTS'nin ise henüz Şanlıurfa'da hizmete girmediği belirlendi. Bu bilgilere rağmen Şanlıurfa Emniyet Müdürü'nün neden böyle bir açıklama yaptıysa akıllarda soru işareti bıraktı. Bingöl Eski Emniyet Müdürü Ercan Taştekin de Suruç'ta 32 kişinin hayatını kaybetmesi, Ceylanpınar'da iki emniyet müdürünün şehit edilmesini değerlendirdi.
Biz yaklaşık bir senedir bu IŞİD tehlikesiyle ilgili bunun dönem içerisinde güçlendikten sonra ülkemiz içinde iç güvenlik açısından, kamu düzeni açısından en büyük tehlike olduğunu belirttik.
Taştekin, terörü bitirmenin formülünü açıkladı.
Terör gerilimden ve nefretten, kutuplaştırmadan, ayrıştırmadan, ayrımcılıktan beslenir. Siz de bunun tam tersini yapacaksınız. Bu son derece önemlidir. Terör örgütleri devletin antidemokratik uygulamalarından beslenir. Devlet demokratik olacak, devlet hukuki olacak, devlet profesyonel olacak, devlet uzman olacak.